2012 yılını uğurluyoruz. 2013 yılına ise yakında hoş geldin diyeceğiz. Öncelikle ben Yakın Doğu Üniversitesi mensuplarına, çalışanlarına, öğrencilerine hayırlı bir yıl diliyorum, temenni ediyorum. Ondan önce ben hepimize şöyle bir çağrıda bulunmak istiyorum. Neye sahip olduğumuzun acaba bilincinde miyiz diye önce kendime soruyorum. Ben 22 yıldır Yakın Doğu Üniversitesi'nde çalışıyorum ve 22 tane yılbaşı geçirdim bu üniversite bünyesinde. Ve her yıl bir yıla nazaran üniversitemin daha da ileriye gittiğini, daha da güzelleştiğini gördüm. Bir üniversite sadece yaptığı binalarla güzelleşmiyor, öğrencileriyle, çalışanlarıyla da güzelleşiyor. O nedenle ben inanıyorum ki Yakın Doğu Üniversitesi en büyük gücünü çalışanlarından ve öğrencilerinden almaktadır. Kendimize bir söz vermeliyiz. Şöyle ki, yeni yılda değişikliğe kendimizden başlamalıyız diyorum ben. Önce bizler kendimizin iyi taraflarını öne çıkarmalıyız ve kendimizde gördüğümüz eksik yanlarımızı ise bertaraf etmeliyiz ve kendi çevremizi güzelleştirmeliyiz. Eğer üniversitemizde çalışan her birey, adamızda yaşayan her birey ve dünyada yaşayan her birey buna uyar ise, güzelleşmeye kendi çevresinden başlar ise ben inanıyorum ki 2013 yılı çok güzel bir yıl olacaktır.